Merhabalar. Şimdi size motorlu tırpan tanıtacağım. 10 küsür yıldır kullanıyorum herhalde. 2012 model bir tırpan bu. Markası Max Garden. Özelliklerine bakalım beraber. Reis Makine Ticaret ve Sanayi'nin CG520 yan tırpan diye geçiyor. 1.4 kW, 7.8 kilo, 112 desibel. Ses yapıyor illaki, yani sessiz olmaz bu iş. Şöyle biraz tanıtayım. Çalıştırma kolu buradan. Aşağıda basıp çalıştırabiliyorsunuz. Aşağıdayken burada deposu var. İki zamanlı bir motor olduğu için yağ karıştıracaksınız, benzinle koyacaksınız. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yağ az koymak motora zarar verir. Yağı çok koymanız en fazla bujiyi değiştirirsiniz. Yağ konusunda hassas, çok az koyayım falan diye düşünmeyin. Biraz çok olmasının bir zararı yok ama az eksik koyarsanız motoru yakma ihtimaliniz var. Bana da bunu daha birkaç hafta önce sanayideki servisi söylemişti. Nasıl çalışır? Buraya basıp sonra buradan ayarlıyorsunuz hızını. Yani şu mandala basıp öyle tek başına basılmıyor. Bu durduruyorsunuz çalıştırırken. Bu çalışır halde. Şimdi motoru çalıştırırken bu start pozisyonunda olması gerekiyor. Benzininizi koyduktan sonra buradan bu aşağıdayken çekerekten çalıştırıyorsunuz. Birazdan bunu da çalıştıracağız. Uzun süre misine kullandım ama misineler taşa geldikçe kopuyor ve arazi çok taşlı olduğu için şöyle canavar kafa diye kafa aldım. Şu an otlar birikmiş buna ama bu kafadan oldukça memnunum. Tabii bu da kırılabiliyor ama kırılsa da devam ediyor. Yine de tehlikeli olabilir. Bunun da bütün araziyi bitirebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Ötekinde sürekli kopuyor, sonra vuruyorsunuz, misine açılıyordu. Eskiden öyleydi yani. Şu an hala öyle mi bilmiyorum. Tek sıkıntı yani biraz modifiye ettim. Şu kısmı şununla sabitledim. Bazen bu kayıp dönebiliyordu. Döndüğü zaman da bu çarpıp kırabiliyordu. Ona engel oldum. Bunun bu parçaları bulunuyor. Bu parçayı internetten sipariş edebiliyorsunuz veya şu sadece şu parçasını, ek yerini. Bu motorlu tırpanların parçasını sipariş ederken tabii şu mil kalınlığı önemli. Ona göre sipariş edeceksiniz. Şu çünkü çapına göre onu bilmeniz gerekiyor. Bu konu hakkında birazdan size bilgi vereceğim. Bu arada mutlaka güvenlik açısından maske kullanmanız gerekir. Çünkü gözünüze çirpebilir, sıçrayabilir, ottur, taştır, talaştır, zarar verir. Şöyle bir kafa maskesi mutlaka şart. Bu aleti kullanırken yakınınızda, sağınızda, solunuzda insan olmasın. Çünkü oralara da taş sektirebiliyor ve onlara zarar verebilir. Şimdilik bu kadar. İnternetten motorlu tırpana yedek parça alacağınız zaman öncelikle şuradaki 26 milimetre borunun çapı oluyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sizinki 26'dır veya 28'dir. Şimdiye kadar böyleydi. Bakın şurada 26 milimetre demiş. Şaft boru çapı 26 milimetre. Yani şu kısım. Başka bir versiyon. Mesela bu 28 milimetre olan 28 milimetre Şaft boru çapı. Bunun şurasında şöyle. Bunun dışında şu parça var. Bak 26 milimetreye göre bağlantı kelepçesi diyorlar buna. Ben mesela tırpan başlığı bu canavar set almışım. Bunun şöyle olanları da var. Kenarlara, yani duvar kenarlarındaki çıkan otlara ya da sarmaşıkları bunlarla daha rahat yaparsınız. Şurada örneğini göstermiş zaten. Sizinki hangisine uyumluysa onu almanız gerekiyor. Mesela benimki 26 mm olan olduğu için bunlardan sipariş vermiştim. Bu bilgiyi de ekleyeyim dedim. Şuradan benzin koyalım birlikte. Önce biraz benzin koyuyorum. Biraz iki zamanlı motor yağı kullanıyorum. Artık göz kararı yapabiliyorum. Şu şekil. Şimdi biraz daha benzin koyuyorum. Tamam. Şurayı kapatalım. Start modunda aşağıda şöyle çekip çalıştıracağız şimdi. Bir olmadı. İki olmadı. Şu an soğuk motor. Ne demiştik? Şu an çalışmıyor. Niye? Çünkü boşta olduğu zaman, yani boştu benzin. Şöyle biraz pompalamamız lazım. Şurada bunun pompası var. Hortuma benzini pompalıyor bu şekilde. Biraz yağ benzini karıştıralım. Evet, ısındı artık. Evet, motoru çalıştırdık şu an. Bu motoru aşağı pozisyondayken şu düğmeye basıp sonra buna yapınca buna dönüyor. Bunu durdurmak istersek bunu yukarıya attık, duruyor. Buranın otlarını biçeceğiz birazdan. Hafif eğimli tutuyorum. Biçme işlemini bitirdik. Son hali.